Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi sahbihi ecmain. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heylena min emrina reşeda. Kardeşlerim, içinde bulunduğumuz ortam musibet ortamından inşallah hepimizin toplu istiğfar etmesiyle çıkacağız. Ülkemiz sallanmaya devam ediyor. Bugün de öğle saatlerinde Niğde'de beş nokta üç şiddetli bir deprem olmuş. Rabbim bu afetleri bir an önce üzerimizden kaldırsın inşallah. Tabii bu afetlerin kaldırması için nasıl yağmur yağması için topluca olarak yağmur duasına çıkıyorsak, ayrıca bu musibetler karşısında aslında topluca olarak tövbe istiğfar duasına çıkmamız lazım. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki siz istiğfara devam ettiğiniz sürece ben sizi azap edecek değilim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bununla ilgili Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında da anlatmıştır. İlk defa bir kavim başına azap gelmeden önce tövbe istiğfar etmiş ve azap ondan kaldırılmıştır. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi Yunus Aleyhisselam'ın yaptığı tebliğe karşılık vermemiş. Yunus Aleyhisselam da bunlar benim çağrıma cevap vermiyor diye Rabbimden izinsiz olarak terk ettiği belgede sonra bakmışlar ki aralarından Yunus Aleyhisselam kaybolmuş. Demişler bu azap bize gelmiş olmasın, gelecek olmasın. Havada da gökyüzüne bakınca kararmış bulutları görünce işte o şehrin halkı toplanmış meydana topluca ağlaşmışlar. Yalvarmış, yakarmışlar. Rabbimiz bize gelecek olan azabı bizim üzerimizden kaldır diye tövbe istiğfarda bulunmuşlar. Bunun üzerine Rabbimiz azap gelmeden önce tövbe istiğfar ettikleri için ilk defa bir kavmin üzerinden azabı kaldırmıştır. Onun için Rabbimiz bizi neyle imtihan edeceğini bilmiyoruz. Mutlaka bu sıkıntılarda bir hikmeti vardır ama bunlar da bize bir imtihan şeklidir ama bizim kul olarak üzerine düşen hem maddi hem manevi tedbirleri almak. Maddi tedbirleri gerektiği kadar elhamdülillah kardeşlerim bir araya gelerek elinden geleni yapıyor. Biz de manevi tedbirlere sararak tövbe istiğfar edelim inşallah. Hatta üzerimize musibet gelmeden önce rahat zamanlarımızda dua edersek, musibetler geldikten sonra da Rabbimiz rahat zamanlarımızda ettiğimiz duanın hürmetine üzerimizden kaldıracaktır inşallah. Yunus Aleyhisselam ne yaptı? Beldeyi, kendi bulunduğu kavminin içindeki beldeyi izinsiz olarak terk etti. Terk edince ne oldu? Okyanusa düştü. Okyanusta da balığın karnına girince ne, ne dedi orada? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Balığın karnında. Balığın karnında bu tesbihatı yaptı. Balığın karnına düşünce musibetle karşılaşınca orada secde yaptı ve bu tesbihatı yaptı. Dedi ki Rabbim ben nefsime zulmettim.
Beni bağışlamazsan ben ziyana uğrayanlardan olurum deyince, seslenince tabii ki bunun bu duasını, bu zikrini melekler işitti. Melekler Rabbime müracaat etti. Rabbim dedi, bu sesi tanıyor musunuz? Tefsirlerde geçtiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım Allahu alem. Dediler tanıyoruz. Diyemeyeceğiz. Aynı ya, bu sesi biliyoruz da kim olduğunu çıkaramadık anlamında. Rabbim buyuracak ki bu hani rahat zamanlarında devamlı Rabbini zikreden Yunus kulum deyince melekler de hemen secdeye kapanıp Rabbimiz onu bağışla diye dua etmeye başladılar. Ona istiğfar etmeye başladılar. Rabbim de bu onun tesbihinin üzerine Yunus Aleyhisselam'ı sağ salim karaya çıkardı. İşte gördüğünüz gibi rahat zamanında edilen duanın büyük hikmetleri var. Her şeyimiz yerli yerindeyken edilen duanın büyük hikmetler var. Yani biz rahat zamanlarımızda Allah'ı anacağız ki sıkıntılı zamanında Rabbimiz de bizi ansın. Rabbimiz bizi her zaman arar, gör, görür, gözetir, işitir. Fakat biz gafil insanlarız. Bu vesileyle inşallah istiğfar etmeye devam edelim. Dua etmeye devam edelim. Ülkenin dört bir yanından kardeşlerimiz orada hizmet ederken, depremzede hizmet ederken biz de burada boş durmayalım. Biz de istiğfar edelim. Onların yardımları için dua edelim inşallah. İnşallah bu tür şeyleri, sohbetleri kısa kısa yapmaya çalışacağım. Tekrar e, Allah'a emanet olun diyorum. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyilena min emrina reşada. Rabbimiz katından bize bir rahmet ver. İçinde bulunduğumuz ortamdan bize bir çıkış yolu göster diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin.